Audio Jungle. Audio Jungle.
Marmara'nın incisi Saraylar'dan hepinize selamlar. Ramazan ayının bereketi, huzuru ve maneviyatı hepimizin yüreğini sarmış durumda. Bu ay bizlere sabır, şükür ve paylaşmanın güzelliklerini hatırlatıyor. Günümüzün hızlı akışı içerisinde bazen unuttuğumuz değerleri Ramazan ayı sayesinde yeniden hatırlıyoruz. Bugün adamızdaki eski Ramazanları anmak ve geleneklerimizi hatırlamak için Saraylar halkından geçmişini buraya harcamış güzel insanlarla sohbet edeceğiz.
Bugün eski muhtarımız Reyhan Kabataş teyzemizle birlikteyiz. Evet, e, Reyhan teyzeciğim, geçmiş Ramazan aylarında en çok hangi anılarını hatırlıyorsun?
Vallahi en çok evladım çok çocuktu. Dedemiz bize derdi ki öğlene kadar tutun, öğleden sonra tekrar akşama kadar. Biz de öğlene kadar hiçbir şey yemezdik. İlaç milaç geliyorduk. Yemeğimizi yiyorduk. Ha, bir gün tuttun diyordu. Ondan sonra da bir daha akşama kadar tekrar hiçbir şey yemiyorduk. Akşam olunca bizi aldatıyorlardı oruç tutuyoruz diye. Biz de oruç tuttuğumuza inanıp manevi bir huzur içerisinde uyuyorduk. Çocuk olmamıza rağmen oruç tutmaya gayret ediyorduk. Daha sonra hiç orucumuzu bırakmadık. Ben biraz daha fazla dindar olduğum için üç ayları da tutuyordum. Ama şimdi maalesef çok fazla oruç tutan yok. Şimdiye bakarsak orayla şimdinin arasında çok büyük fark var. Tabii ki üzü- üzülüyorum. Ama bu arada ben kendim de tutamıyorum. Şeker hastası, insülin olduğum için çok üzülüyorum. Geçen gün bir defa tutayım dedim. Komaya girdim titremekten, aynı şeker düşüklüğü oldu. Şimdi tutamıyorum. Fakat tutamayanlar da e, bir bahane, midem ağrıyor bilmem ne bir bahaneyle oruçlarını tutmuyorlar maalesef ve ben buna çok üzülüyorum. Çünkü oruç tutmanın maneviyatı çok yüksek. O da güzel kızım.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Sami abinin yanındayız. Sami abi, şimdiki Ramazanlarla geçmişteki Ramazanlar arasındaki fark nelerdir?
Ee, çocukluğumuzdaki Ramazanlarla şimdiki Ramazanların arasında yani dağlar kadar fark var. Eskiden Ramazan özlemdi. Ramazan'da değişik yemekler, değişik şey, e, aktiviteler olurdu. Çocuklar camiye giderdi. İşte mevlitlerdeki şekerler. Şu anda öyle hiçbir çocuğun, hiçbir gencin öyle bir özlem duyduğunu da görmedim yani. Ee, bilmiyorum kaç seneden beri şu yaşadığımız yerde davul da çalmıyorum. İşte Ramazan'a ait başka ne bileyim yani çok şeyler değişti diyebilirim yani. Benim çocukluğumda Ramazanlarda, mevlitlerde şerbet dağıtılırdı. Onları da görmüyorum. Belki siz yeni nesil olarak işte duymadınız veya görmediniz bunları. Bilemiyorum yani. Ramazan mübarek bir ay, kutsal bir ay, beklediğimiz bir ay. Ramazan'dan sonra da bayram sevinci vardı çocukların işte. El öper, para toplar, şeker toplar.
Bu kadar yani, bilmiyorum artık. Siz kıyaslayın şu andaki Ramazanlarla o geçmiş Ramazanları.
Teşekkür ederim. Şimdi yanımızda yılların pastanecisi Neşe ablamız var. Neşe abla, e, eski Ramazanlarda evinizi nasıl hazırlardınız ve bunun sizin için manevi değeri neydi?
Önceden Ramazan gelmeden önce konu komşu hep beraber toplanır, herkesin evine ayrı ayrı yufka yapılırdı, makarna kesilirdi. Birlik, beraberlik, sohbetler, güzel zaman geçirilirdi ve Ramazan'a herkes hazır girerdi. Çünkü hazır şeyler yoktu, marketler yoktu. Evimizde ne hazırlarsak onu yer içerdik. Hem birlik beraberlik olurdu, hem evimizin yiyeceği içeceği sağlanmış olurdu.
Tamam, teşekkür ederiz. Yanımızda Altın abi var. Altın abi, Ramazan ayının senin için anlam ve önemi nedir?
Bir kere duygu, maneviyat, e, din, dini inançlar, efendime söyleyeyim iman. Yani bunların hepsini bir araya getirdiğin zaman totalde e, Ramazan'ın gerçek anlamı çıkıyor ortaya. E, yani Ramazan dediğiniz zaman her ne kadar ki efendim e, e, Ramazan dediğimizde sadece günü aç geçirip aç geçirip akşam olduğu zaman yaşasın be ezan okundu deyip bir bardak suyla orucu açmak demek değildir. Ramazan e, eski kültürümüzde var olan e, başlayış şeklinden birini de ben yaşamışlığım kadarıyla anlatayım. Yani e, bizler biraz önce de arkadaşlara ifade ettiğim gibi e, bir davulun sesi bizi mutlu eder. Davulun peşinden ilk yanan ışık misali işte Ramazan'ın ışığı bize yansır. Çünkü orucun başladığının bir anlamıydı. O orucun e, bir üç beş bir şey atıştırıp da kuru bir ekmek sadece zeytin de olsa kafiydi. Çünkü onun içerisinde manevi ruh var. İnanç vardı, o iman da vardı. Ve artı atlamayalım ki geçmişin büyüklerinin bize yansıttığı Ramazan ifadesi var. Onun içerisindeki o tutku vardı. O tutkuyla beraber biz de buna e, adeta sımsıkı e, sarılır, yapışır ve e, orucumuzu tutmanın yoluna gider. Oysa günümüzde e, yani malumunuz e, hayat şartları veya hayatın akışı veya ne bileyim e, bunun e, içinde e, hep deriz ya, en büyük beladır sosyal medya. E, aslında sosyal medyanın artıları, pozitiflerini ele aldığımızda bela değil, harika bir şey. Ama onları almazsak elimize zaten orada olay bitiyor. İşte bela gerçekten geliyor ve bu bela da bizi Ramazan ayında orucumuzdan, inançlarımızdan, ibadetlerimizden bir şekilde uzak tutan bir unsur olmuş oluyor. E, bugün günümüzde görüyoruz e, birçok gençlerin veya birçok yaşlıların da dahi e, sigara içip elinde çay bardağına aşikare buralarda gezmesi misali. Yani Ramazan ayı mı yoksa normal bir gün mü?
Bu kadar e, inançsızlık, bu kadar saygısızlık ben e, olmaz diyorum.
Değersizleşti diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Yani insanlar artık e, bencilleşmiş, bendecileşmiş. Bu bendeciliğin altında da artık tamamen e, inancın zayıflaması. Yani evet, burada biraz da şöyle bir şey var. Yani sadece e, bunların varlığından bahsetmiyorum. Bunların akışını sağlayan aile büyükleri, e, sosyal kitlenin içerisindeki e, dini vecibeleri anlatabilecek kitleler var. E, bunlar da dahil. Bunlar e, birer unsur. Biz gençlerimizi seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Hakikaten ben sizlere bakıyorum ve sizlerle gurur duyuyorum. Yani hepiniz pırıl pırılsınız, harikasınız.
Teşekkür ederim.
E, ve inanıyorum ki derslerinizde hep başarılı olanlarsınız. Eğer başarısız olsanız zaten böyle bir kanal seçip de kendinizde bu çalışma e, biçiminin içerisinde sokmazdınız. Ama diyeceğim gibi size e, yazık ki bizler sizin günahlarınızı üstlenen insanlarız. Çünkü bizler size iyi örnek olamamışsak, sizler derken bireysel olarak sizlerden bahsetmiyorum, genel anlamda bahsediyorum. Bizler gençlere e, iyi örnek olamadıysa, ki olamadığımızı düşünüyorum, işte böyle elinde sigarası veyahut da çok özür dilerim içki içeni görüyoruz. Bir kere insanın insana karşı saygısı olacak, insanın Ramazan'a karşı saygısı olacak, insanın dine saygısı olacak, inanca saygısı olacak, Rabbe saygısı olacak ki birbirimize de saygımız bir arada olsun ve gelişsin yani. Bilmiyorum çocuklar, yani benim size verdiğim bu cevaplar yeterli midir, kafi midir?
Teşekkür ederim. Gayet yeterli.
İnşallah yeterli olmuştur. He? <laughs>
Şimdi yanımızda Vildan abla var. Vildan abla, çocukluğunda hatırladığın e, Ramazan anılarından birini anlatabilir misin?
Annemiz bize oruç tutalım diye ödüllendirirdi mesela. Akşamdan derdi Ramazan'ın ilk günü. Yarın oruç tutarsan seni ödüllendireceğim, markete götüreceğim. O zaman bizim için çikolata kola almak çok güzel bir zevkti. Şimdiki çocuklar gibi dakikada almıyorduk. Onları hatırlıyorum.
Yani heyecanlanarak gidiyordunuz bakkala.
Tabii heyecanlanarak gidiyorduk. Sabahleyin orucumuza kalkıyorduk oruçlu ağızla. Bütün gün o alacağımız kolayı, çerezleri hayal ediyorduk. Akşam oldu mu da afiyetle yiyorduk. Eski Ramazanlar çok güzeldi.
Peki şimdi eskisi kadar iyi mi sizce?
Değil. Eskiden çok güzeldi Ramazanlar. Her şey eskiden çok güzeldi. Bayramlar bile eskiden çok güzeldi. Şimdi çocuklar bolluk içinde yaşıyorlar. Hani haftada bir kıyafet alıyorlar. Önceden bayramdan bayrama kıyafet alırlardı bize. Biz sabahleyin kalkıp da bayramlarımızı giyeceğiz diye çok seviniyorduk.
O yüzden eskiler çok güzeldi çocuklar. Artık şimdi eskisi kadar güzel değil.
Teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Ki Ramazanlar hakkında bilgiler verebilir misiniz biraz?
Tabii Ramazan saraylarda dolu dolu geçiyor. Ee, kırk yıldır dediğim gibi ben buradayım. İnsanların e, birbirleriyle e, iftar yemeklerini paylaşmaları, sahur yemekleri paylaşmaları çok güzel. Ee, işte son yıllarda belediye tarafından verilen toplu e, iftar var. E, iş adamlarımız tarafından verilen toplu iftarlar var. Güzel ortamlar oluşuyor. Bunların devamı olsun isterim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi yanımızda Mehmet amca var. Merhaba Mehmet, Mehmet amca, nasılsın?
Mer Merhaba kızım, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bize biraz teknoloji hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şey, teknoloji hakkında bizi çocukluğumuzda bizim yani büyüklerimiz derdi ki bize hani çok küçüktük.
Hesabı Ada T V kanal.
Hani öğlen yediğiniz zaman fark etmez sayılmaz hani yine oruç tutulur sayılırdı. Günde bir sefer yemeğiyle bir şey olmaz derlerdi. Ama yine de bizi aç bırakırlardı.
Anladım.
Onu.
Peki çocukluğunuzda böyle hatırladığınız bir anınız var mı Ramazan'la ilgili?
Ramazan'la ilgili çocukluğumuzda bizi yani memlekette olduğumuz için köyümüzde öyle bir anımız yok. Sabah kalkardık ama hayvanlar gütmeye giderdik. Ama davara giderdik. Yani davar dediğim keçi gütmeye. Onun için öyle bir fazla bir yanım çocukluğumuz öyle geçti yani Ramazan şeyimiz. Çocukluğumuz memlekette.
Anladım. Teşekkür ederim. Şimdi mukabeleden çıkan ablalarımızla konuşacağız. Merhaba öncelikle.
Merhaba.
Ee, sizlere birkaç, size de hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
<laughs> Birkaç soru sorayım. Ee, eski Ramazanlardan bugüne sizce neler değişti?
Samimiyet, samimiyet yok. Daha böyle insanlar birbirine komşuluk vardı. Birbirine iftarlar çok olurdu.
Evet.
Hani, ımm, camiler yine bu sene çok ş dolu. Önceki seneler biraz daha azdı ama bu sene çok şükür. İnşallah eskiye döneceğiz.
İnşallah.
Sizin gibi böyle gençlerin sayesinde döneceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz. Peki önceden evinizde ne gibi temizlikler yapıyordunuz? Ne gibi hazırlıklar yapıyordunuz Ramazan için?
Eee, iki üç gün önce temizlik yapardık, börekler yapardık. Her işi yapardık. İftar hazırlık, yufkalar, makarnalar.
Yufkalar, makarnalar, kesme makarnalar.
<chuckles> Bir heyecan olurdu. Şimdi o heyecan yok.
Evet.
Ya şey süslememiz bile yok.
Evet.
Yani böyle bir güzel Ramazan geldi, bir ortalık süslenseydi. Yıl başlarında süsleniyor ya, hani böyle Ramazanlarda süslenseydi.
Keşke.
İyi olurdu diye düşünüyoruz biz. Fikrimizi söyleyelim. İnşallah bir dahaki Ramazan'da süslenir.
İnşallah.
<chuckles>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet.
Biz teşekkür
Ee, peki eski Ramazanlardan aklınızda kalan şeyler var mı mesela?
Eskiden eee, çok böyle heyecan duyardık iftara yakın. Heyecanlanırdık. Ondan sonra arkadaşlarla bizim şeylerimiz vardı. Halamın kızları vardı. Hep beraber iftar yapardık. Eee, güzel geçerdi. Bayram sabahı davulcu davul çalardı. Bahşiş toplardı. O çok güzeldi.
Evet, kapıları. <chuckles>
Eee, sabah kahvaltımızı yaparken davulcu gelirdi. Bahşiş toplardı. İşte bazıları tatlı verirdi, bazıları bahşiş verirdi. Çok güzeldi anılarımız öyle.
Anladım. Peki sizin düşünceleriniz?
Merhaba. Biz de Kastamonuluyuz. Ee, bizim zamanımızda, bizim çocukluğumuzda e, temizlikler yapılırdı. İşte bayram, Ramazan geliyor diye. E, Ramazan'da böyle gece bekçi vardı. Böyle davul falan yoktu. İki, iki buçuk arası bekçi gelir, böyle elinde bir şeyle kapılara vururdu. Biz öyle uyanırdık. Ve de bizim e, bağımız çok kuvvetliydi. on üç çeşit falan yemek yapılırdı. Bütün köy böyle birbirini hep tanıdığı için bir akşamda toplanırdı. otuz Ramazan otuz kişinin evine giderdik yani. O şekilde bizim Ramazanlarımız çok güzeldi.
Evet, şimdi öyle şeyler yok maalesef.
Şimdi biraz daha mesafeli.
Az. Evet.
İnşallah olacak.
İnşallah.
Yavaş yavaş.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yine mukabele çıkışındayız. Yanımızda Duygu abla var. Duygu abla, e, size de bir şeyler soralım. Anınız var mı böyle Ramazanlarla ilgili?
Emm, okula giderken arkadaşımla, emm, yürüyorduk. Elinde çikolata vardı, unutmuşuz. İkimiz de birer parça aldık yemiştik. <chuckles> Sonra hatırlayıp tekrar devam etmiştik.
Anladım. Peki böyle başka hatırladığınız ya da ne bileyim evinizi nasıl hazırlarsınız? Böyle Ramazan için ön hazırlık yapıyor musunuz?
Tabii temizlik yapıyoruz. Baştan sona bir temizlik oluyor. Onun haricinde çocuklara geçen sene, bu sene yapamadım da bir Ramazan köşesi yaptık böyle, eee, yazılar yazdık. Güzeldi yani. Bu sene yapamadık.
Önceden böyle yufka açılıyormuş sanırım. Siz de açıyor musunuz?
Evet, daha Ramazan'ın işte başlamadan önceki gün biz yufka yaptık daha bu sene.
Evet. Çok güzel.
Ablamlarla.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi Saraylar e, adamıza yeni atanan Fatma Candan Kur'an kursu hocamızla birlikteyiz. Fatma Hanım, e, bize birazcık eski Ramazanlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Eski Ramazanlar e, şimdikinden tabii bizim çocukluğumuz olduğu için daha güzel geçiyordu. Çocukluğun her şeyi çok güzel çünkü. O iftar saatini heyecanla beklerdik. Ee, annemize o yemek hazırlaması bizi, bizi çok mutlu ederdi, tatlı yapması. Ee, işte şeyde özellikle işte caminin önünde bir şeyler dağıtırlardı oruç tutan çocuklara. Bizim bir de bir geleneğimiz vardı bizim kendi yöremizde. Ee, ilk defa oruç tutan çocuğu aile büyükleri tek tek sırtına alır, sırayla sırtında gezdirir. Ee, Ve daha sonra onu işte istediği her şeyi o gün, o ilk orucun iftar yapacağı o ilk gün istediği her şeyi onun önüne sunar. Yani markete götürür, işte o zaman deyimiyle bakkala götürürdü.
Hı.
E, istediği her şeyi alırdı, böyle bir ziyafet çekerdi.
Yani bu da onu oruç tutmaya yönlendiriyordu daha çok.
Tabii ki teşvik etmiş oluyor ve çok önemli, değerli bir şey yaptığını ona göstermiş oluyor.
Peki küçükken hiç teknoloji tuttunuz mu ya da onun hakkında bilginiz var mı?
Evet, yani annem şöyle derdi, işte kızım sen küçüksün, şimdi hepsini tutamazsın derdi. Ee, öğlene kadar tut derdi. Yarın da öğlenden sonra akşama kadar tut derdi. Sonra ben onu iğne iplikle dikerim derdi. Ortadan dikince tam bir gün olur derdi. Biz de buna inanırdık. İlk öyle başladık zaten oruca.
Evet. Çok güzel. Peki küçüklük anınız var mı? Yani böyle hatırladığınız.
Oruçla ilgili.
Evet.
Yani, e, oruçta çok zorlanmadığımı hatırlıyorum. Çok sıcak e, bir zaman dilimine rast gelmişti benim ilk oruca başlamam. E, küçük yaşta başlamıştım elhamdülillah. E, bayağı sıcak Güneydoğu Anadolu bölgesinde. E, o sıcak yaz günü olmasına rağmen orucumuzu gayet güzel tutmuştuk ama o iftar saatini çok böyle heyecanla bekliyorsun. Su içeceksin, yemek yiyeceksin. Onun heyecanı çok apayrı bir şey. Yani şu anda çok net böyle bir e, anım çok yok ama e, onu hatırlıyorum, yani o heyecanları unutmamış hafızam.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Eee, ben de sizlere, bütün gençlere hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gençlerimize eee, Ramazan hakkında eee, bir şeyler anlatmamı istemiştiniz. E, onu da anlatayım inşallah. Eee, şimdi gençler eee, biraz oruca maalesef uzak bakıyorlar. Eee, çok zorlanacaklarını düşünüyorlar. Eee, işte akşama kadar bir insan aç kalabilir mi, susuz kalabilir mi diyorlar. Eee, gerçekten Ramazan o kadar farklı bir ay ki, o kadar farklı bir atmosfer ki Allahu Teala e, öyle o kadar güzel rahmet etmiş ki insanlara. Ne açlık duyuruyor, ne susuzluk duyuruyor. Yani sahur yapmasanız bile akşama kadar sizin vücudunuz apayrı bir aleme giriyor sanki. Dimdik ayaktasınız. Yani ben çocukları görüyorum. O kadar dışarıda oynuyorlar, e, koşturuyorlar, top oynuyorlar, terliyorlar. Ama oruçlar bakın. Normal zamanda asla e, o şekilde oynayıp susuz kalamayan bir, bir beden Ramazan'da gayet de güzel kalıyor. Burada ne demek ki Allahu Teala bize merhamet etmiş ve bize orucu kolaylaştırmış. Bedenimiz için çok önemli ve gerekli bir ibadet olan, e, bedeni adeta e, detoks yaptıran, bütün o işte hazır gıdaların e, bize vermiş olduğu o zararlı toksinleri atmamızı sağlayan, on bir ay boyunca vücudumuza biriktirdiğimiz o atık maddeleri bizim vücudumuzdan temizleyen, hem madden ayrıyeten de manen de bizi temizleyen, Allah'a yaklaştıran çok mübarek, çok güzel bir ay. Rabbim bu ayın kıymetini bilenlerden eylesin bizleri, sizleri, bütün Müslüman gençlerimizi inşallah.
İnşallah amin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ramazan Gezginleri programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.